Aşağıdakilerden hangisi UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir Türkiye yapısıdır? A. Sümela Manastırı B. Göbekli Tepe C. Ani Harabeleri D. Van Kalesi. Doğru cevap, C. Ani Harabeleri. Dünyada en çok konuşulan ana dil hangisidir? A. İngilizce B. İspanyolca C. Mandarin Çincesi D. Hintçe. Doğru cevap, C. Mandarin Çincesi. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti aşağıdakilerden hangisidir? A. Edirne B. Bursa C. İznik D. Söğüt. Doğru cevap, B. Bursa. Hangisi dünyanın manyetik alanını oluşturan temel mekanizmadır? A. Ayın çekim etkisi B. Dünyanın hızlı dönüşü. C. Çekirdeğin dış kısmındaki sıvı demirin hareketi D. Okyanus akıntılarının sürtünmesi. Doğru cevap, C. Çekirdeğin dış kısmındaki sıvı demirin hareketi. Dünyanın en hızlı koşan kara hayvanı hangisidir? A. Leopar B. Çita C. Antilop D. Kaplan. Doğru cevap, B. Çita. Hangisi bir gök cismi türü değildir? A. Nebula B. Kuasar C. Pulsar D. Litosfer. Doğru cevap, D. Litosfer. Leonardo da Vinci'nin hem mühendislik hem sanat alanında çalıştığı Rönesans dönemi ülkesi hangisidir? A. İtalya B. Fransa C. Almanya D. İspanya. Doğru cevap, A. İtalya. Tebrikler. Kaç doğru yaptığınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.